Şimdi Risale-i Nur'un önemli adımlarından bir tanesi de acz, fakr, şefkat, tefekkürden dördüncüsü tefekkür. Acz, fakr, şefkati daha önceki videolarda anlatmıştık. Tefekkür de e, düşünmek demek, fikretmek demek aslında kelime manası olarak neyi düşünmek, neyi fikretmek? Yaratılmışlardan yola çıkarak Cenab-ı Hakk'a ulaşmak, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını anlamak, e, idrak etmek, Cenab-ı Hakk'ı aslında tanımak. Tanıdıktan sonra, yani bir imanı billah deniyor buna. Allah'ı tanıdıktan sonra ne gelir? Marifet gelir. Allah'a imandan sonra, pardon, Allah'a imandan sonra ne gelir? İmanı billah'tan sonra marifetullah gelir. Yani Allah'ı tanımak. Yani gördüğümüz her şeyden Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına e, kapılar açmak. Bir erik gördün, bir portakal gördün, bir insan gördün, kainat, yıldızlar, işte arı, deve, inek, yani Kur'an bunlardan bahsediyor. Yağmur, şimşek, kar, gördüğümüz her şey aslında bize Cenab-ı Hakk'ı gösteriyor. Tamam, gördük, tefekkür ettik. Risale-i Nur'daki tefekkür bahislerini okuduk. Çok fazla var. İşte yirmi ikinci söz, yirminci mektup, otuz üçüncü söz, Haşir bahsi, e, ikinci şua, on birinci şua, yedinci şua, bunlar hep e, tefekkürü bahisler. otuzuncu lema. Şimdi bunları okuduktan sonra biz ne elde ediyoruz? Yani tefekkür bize neyi kazandırıyor? İşte bu tefekkür imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanır diyor Üstad. Yani bu tefekkürlerin neticesinde bizim elde ettiğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzu idrak etmek. Tamam, gördüğün bir yapraktan Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına ulaştın. İşte o, o yaprak Allah'ın isim ve sıfatlarına ulaştıktan sonra senin şunu idrak etmen gerekiyor. Ben şu an e, Allah'ın huzurundayım. Yani bütün tefekkürü bahisler aslında insanı Cenab-ı Hakk'ın huzurundaymış gibi bir duruma sokuyor. Yani aslında herkes her an Allah'ın huzurunda. Bunda zaten kimsenin şüphesi yok. Sıkıntı nerede? Bizim bunu ne kadar hissedebildiğimiz. Yani insan her an Allah'ın huzurunda olduğunu hissetse günaha rahat giremez, gıybet edemez, harama bakamaz, yanlış işler yapamaz. Bundan ne kadar çok uzaklaşırsa işlediği günahlarda insan rahatlamaya başlar. O yüzden Risale-i Nur'da bu kadar çok tefekkürü bahis var. Yani neden? İnsan tefekkürü bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın varlığını hissetsin, her an onu gördüğünü hissetsin, onun huzurunda olduğunu anlasın ve ayağını ona göre uzatsın, adımını ona göre atsın diye bu kadar fazla tefekkürü bahis işlenmiş. Bence Risale-i Nur'un e, yazılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi işte bu huzur-u ilahi yakalamak. Yani buradaki huzur demek birinin huzuruna çıkmak, birinin huzurunda bulunmak, bulunmak manası. Kalbi huzur, rahatlama, ferah, refah anlamında değil. Yani Risale-i Nur'da geçen yüzde doksan sekiz huzur kelimesi Cenab-ı Hakk'ın gözünün önünde olduğunu hatırlamak manasına geliyor. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, mesela nasıl Peygamber Efendimizin huzurunda olduğun zaman e, günah işlemekten korkarsın, yanlış bir şey söylemekten korkarsın, hatta yanlış bir fikre katıl, kapılmaktan bile korkarsın. İşte bunu Cenab-ı Hakk'ın her an huzurunda olduğunu idrak edebildiği ölçüde insan ibadetleri de kalitelileşmeye başlıyor. İhlas e, en yüksek seviyeye çıkıyor. Hal ve hareket ve tavırlar Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunu hisseden bir insanın çok farklı oluyor. Allah işte bu huzuru, bu huzuru ilahiyi, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunma halini bize nasip etsin inşallah.